Hacı emmi, şu yaşa kadar, bu yaşa kadar,
Hı? Beri gel, beri.
bu yaşa kadar diyorum yaşadığın, bu yaşa kadar hiçbir şey anladın mı dünyadan?
Yalan dünyadan ne anlayacak? Ha şimdi imtihandadır herkes.
Siz istediğinizi söyleyin.
Bu imtihanı kazandıysan cennetine gittin.
Bir dakika komutanım.
Kazanamadıysan kara deve göm. Ha orada acaba ne yapacak? İmansız, imanlı gidenler güzel güzel da, miskambardan, kokulardan öyle kokunun içinde yatacak de kıyamet kopuncaya kadar. Ötekiler de pis kokuların içerisinde yatacak cehennemliklerde.
Hazır komutanım.
Ha son zamanda Cenab-ı Allah İsrafil Aleyhisselam'ın askeriyenin borazanı bu büyük kitapta resmi var.
Evet. Tamam.
Aynı böyle ağzında tutuyor. Cenab-ı Allah emir verecek diyor.
Tamam komutanım.
Üç düdük,
Kaan İbrahim Güç'te mi?
üç düdük vur diyecek diye. Bir düdük vurdu mu diyor.
Hı, evet evet.
Bütün nerede öldüğünde ruhlar ölmüyor.
Tamam komutanım ben onu
Ruhlar geziyor. Herkes nerede öldüyse ruhlar gidecek, cesetine orada girecek.
Tamam komutanım olur. Tamam komutanım hadi rica ederim, sağ olun.
İkinci düdükte toprakta mantar biter gibi herkes olduğu yerde kalacak.
Geçeriz komutanım.
Üçüncü düdük de mahşer yerine birikilecek. Ha, orada sorgu sual sorulacak, mizan kurulacak, günahı sağımı tartılacak falan. Neler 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 uzun boylu ha. Fakat iş kazanmakta, kazanamadıysa orada kabirden bir de bir kalkma meselesi var son zamanda.
Evet, evet.
Bismillah. Kabirden on türlü kalkar insan, kimi meymun suretinde el aman, kimisi çukur yüzlü boynuzlu ola, kimisi karışık iç yüzlü ola, kara yüzlü ola, gözü gök, kimisi yüreğinde zerre insaf yok, kimisinin dili çekilmiş enseden, kizbedip diliyle anaya ataya sövenler ki onlardır cehennemde kalanlar. Beynamazın nice olur halı, dertlidir haşa ol Tanrı'nın kulu. Halk diye ona münafık müzzibin, huzuruma geldin yenice bugün. Ben sana dünyada verdim çok ömür, beş vakit namaz eyledim emir. Verdiğim nimetleri yer idin, geceleri sabaha kadar uyurdun. Kanı farz eylediğim farz salat, kanı farz eylediğim haccı ve zekat. Vacip olsun sana ikabım bugün, vacip olsun sana azabım bugün.
Tarih, tarih Hasan Hoca'nın şeyi, tarih.
Durarlar, durarlar mahşer yerinden fevcü fevç, cümle insan zümre zümre fevcü fevç. Sonra surat üzere giderler kamu, suratın altı değil mi damu. Gide müminler ileri, dahi peygamberler ondan ileri. Sonra alimler yürüyüp giderler, nur ile suratı pür nur edeler.
Onların nuruyla gide salihler, Hak Teala ede bizi salihin demiş ya. Bu sırat bir karanlık gecedir, kıldan ince kılıçtan keskincedir. Ameli olana asfalttan da geniş olacak. Ameli olmayana da patlatışacak işte.
Çay içen mi hacım mi?
Yok sağ ol.
Getireyim içer.
Sadakallahu lazım belagana.